Afganistan'da yaşanan altı büyüklüğündeki deprem sonrası yaralar sarılıyor. Türkiye afetin hemen ardından harekete geçti.
Deprem en fazla Kunar vilayetini etkilemiştir. Afganistan yerel makamların açıklamasına göre bin yüz kırk bir Afgan vatandaşı hayatını kaybetmiş, yaklaşık üç bin yaralının olduğu bilgisi alınmıştır. Afganistan'ın deprem sonrasında uluslararası acil yardım çağrısına mütakip Dışişleri Bakanlığımızla koordineli olarak AFAD Başkanlığımız ve Kızılay imkanlarıyla insani yardım malzemeleri hazırlanmıştır.
AFAD öncülüğünde hazırlanan yaklaşık yirmi beş tonluk barınma, gıda ve hijyen malzemesi Hava Kuvvetleri'ne ait A dört yüz M uçağıyla Celalabad'a ulaştırıldı. Yardım malzemelerini bölgeye götüren heyete başkanlık eden AFAD Uluslararası İnsani Yardım Daire Başkanı Seyfettin Karabulut, "İnsanımız için ülkemizde, insanlık için sınırlarımız ötesinde insani yardım faaliyetlerimiz sürecek" dedi. Afgan Kızılay'ına teslim edilen yardımlar Türk Kızılay'ı işbirliğiyle depremden etkilenenlere ulaştırılacak.